Kuaförümüze hoş geldiniz efendim. Nasıl yapalım saçları?
Nomnarenino, yomarino naturo.
Hmm, hmm, hmm. Böyle mi yani?
Nani mo nomarina notarino.
He, anlaşamadık. Böyle mi diyorsunuz?
Neymar?
Neymar gibi mi yapayım? Bak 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 bak. Bu oldu kesin.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım. Sonra da dükkana bir ayı gelsin ve hepimizi camdan dışarı atsın demiş. Öyle mi Batu?
Ne?
Arkadaşlar, iletişim denen şeyin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz işte. Ayı dede insan gibi konuşamadığı için sosyal hayatta çok zorlanıyor. Bakın, bu insan evladı normal insan gibi konuşuyor.
İnsan gibi, insan gibi.
Bu da ayı dede. Oysa hayvan gibi sesler çıkarıyor. Ayı dedeyi kimse anlayamadığı için de ayı dede sinirlenip herkese klozet atıyor.
Klozet atan bir ayı.
Ayı atan klozet olsa daha mı iyiydi?